Şimdi başlıyoruz. Warwick'imizi aldık. Solodayız. Karşımızda Rammus var. Solo'da Rammus'un olması bir nevi iyi de diyebilirim, kötü diyebilirim. Tam olarak bilmiyorum açıkçası şu anlık. İlk item ne ile başlayacağız? Çelik kaplamalı çizme ile. Daha sonrasında üçlü kuvvetimizi alırız. Şuraya bir görüş atalım. Rammus'a karşı başlangıçta temkinli oynayacağım. Bakacağım nasıl oynuyor falan diye. Benim de zaten soloda Rammus oynadığım bir ka- e, maç vardı ve rakibi öyle böyle ezmemiştik diye hatırlıyorum. Çok sağlam ezmiştik. Şöyle bir Q atalım. W'su geçti. Şöyle ben de burayı hızlıca almak istiyorum bu arada. Şunu bir alayım. Şöyle Q ile can da çekelim. Q'muz olduğu sürece iyi bizim. Çünkü can çekeceğiz. Hatta şöyle canımı fullleyeyim. Şunu da alalım. Hızlıca buraya da ilerleteceğim. W'müzü de açtık. Gayet güzel. Buradan bir iki minyon kaçırırsa benim için harika olur bu arada. Takımımızın pikleri fena değil ama A P'miz yok. Bu biraz kötü oldu açıkçası. Aslında A P bir Warwick mi yapsam diye düşünmüyor değilim. Şimdi şuraya alayım. Ufaktan hasarımızı verdik de fazla da veremedik açıkça söylemek gerekirse. Şunu bir aldım. Şimdi erik yemeye gitsek mi? O minyonu kaçırır mıyım acaba? Abi ne oldu? Ben yanlışlıkla ona şey kafa attım. Atla üstüme bir şey yap. Bitkinliği var bu arada, bunu biliyorum. Hatalı oynadık. Şöyle üzerine doğru gideceğim onun da. Şuraya alalım. Şimdi tamam, şuradan beş olayım. Keselim abi bunu. Kesebildik mi? Sanırım kestim. Gayet güzel. Abi geri çık. Benim minyonlarımı niye alıyorsun? Yani ittirme yapmasa daha iyiydi ama olsun. Hızlıca base'imi atayım ben de. Şimdi kuleye biraz vurup öyle base attık. Ee, sıradaki item ne diye baktığımda üçlü kuvveti ben bir alayım. Baktığımızda da güzel bir fark var aramızda. Bunu da iyi değerlendirirsek güzel olur. Onun haricinde Zyra'ya falan hızlıca gidebilirim. Şu anda gitmeyeceğim çünkü base atıyor. Şu minyonlar üzerime doğru gelsin. Şurayı hızlıca alıp gideceğim bu arada Zahir'e.
Hala kulenin altında bekliyor çünkü. Gragas geldi. Rammus nerede bilmiyorum. Şimdi şuradan gideceğim ona doğru da. Cık, nasıl ölmeyi başardı bu ya? Neyse saldım orayı. Kendi koridoruma gideceğim. Zed rakip mid'e karşı sıfır iki oynuyor. Baya kötü yani. Güzel. Şunu hızlıca keseyim. Gragas gelirse onu da keserim bu arada. Güzel. At E'ye varsa. Şöyle bir oynayalım. Tamam, saldı beni. Kesemezdi ki zaten. Şuradan ben yaratığı çıkartacağım. Burayı hızlıca ittireceğim sonrasında. Sonra base atalım. Sen cidden oynayacak mısın bana? Güzel. Sıçra gitti ama olsun. Şu alamete görüş atacağım öncelikle. Sonrasında Rammus oynamayı düşünüyorum. Şöyle bir ultiyi de attık. Gayet güzel. Eriği varmış ya. Eriği olmasa daha iyiydi bu arada. Şuraya oynamaya devam edeceğim. Canımı da doldurayım iyice. Warwick oynamayı bayağı özlemişim bu arada. Onu da fark ettim. Bayağıdır oynamıyordum. Şuradan bir gidip e, alamete başlasam nasıl olur diye düşünüyorum da. Hatta olur mu diye düşünüyorum da. Çaktırmadan alabilir miyiz acaba? Tek merak ettiğim nokta bu. Master Yi buraya gelmeyecek mi? Şöyle canımı da doldurayım bir yandan. Güzel. Alameti ben aldım. Gayet güzel. Hafif de geri çıktık. Alamet bizde. Şimdi salacağım bunu tabii ki de. Önce bir base atayım. Biraz nefeslenelim. Belki mide salarız çünkü. Mide hiç vurmuş mu? Zed vuramamış. Buraya salayım ya. Kendi işimi biraz daha kolaylaştırayım. Gayet güzel.
Tamam. Alamet ikinci kafayı dağıtıyor. Güzel. Rammus onu saldı. Şimdi üçlü kuvvetimizi aldık. Sıradaki item aklın sonunu alayım bence. Zırh delme falan yapsam nasıl olur? Aslında o da olabilir. Rammus çünkü full zırh gidecek büyük ihtimalle. Çünkü takımda A P yok. Tamam. Çıkardı onu ama hiçbir işe yaramayacak. Tamam, gel bakayım birebir. Kestik onu. Doğru. Gayet güzel. Buradan canımı da doldurayım. Rammus olarak hata yaptı bence solaya. Ama hani rakibi oyun uzarsa filan zırh, full zırh bir Rammus. Rakibi çok iyi tanklar. Şuraya bir görüş atayım. Aslında rakibin redini alsam mı? Nerede acaba rakip? Şöyle bir alayım. Ultim var. Mid'e doğru gideceğim bu arada. Biraz bekliyorum ultinin gelmesini filan. Bizim takım nerede? Ölmeyeyim. Gayet güzel ölmedik en azından. Ama çok sağlam hasar yedim. Şuradan biraz canımı doldurup base atacağım. Şimdi dokuz yüze buna, dokuz yüzü buna alsak dört yüz gold lazım. Bundan sonra itemim şu. Bu maçta bence bir fani hatırat gidebilir ama kararsızım açıkça söylemek gerekirse. Şu anda rakipte böyle iyi oynayan birisi yok diye görüyorum onun haricinde. dokuz saniye sonra ultim geliyor. O Twitch'i yakalayıp kesmek istiyorum. Cidden base mi attı o? Nerede base attı o? Anlamadım tam olarak ama neyse. Ben şuraya doğru tutmaya gideyim. Tamam. Kovalamayacağım çünkü nedense böyle arkasında birileri çıkacakmış gibi geldi. Çıkma ihtimalini gördüm ve gitmedim. Master Yi ne yapıyor abi? Oraya kafa atmaması lazım. Rammus zaten full zırh çıksa onu bile zor keseriz. Aradan diğerlerini kesmeye bakacağız.
Şöyle ilerleyelim. O Twitch'e doğru gidiyorum. Onu çıkartmak istiyorum. O öldü bu arada. Güzel. Tutuşturum olmasaydı ölmeme ihtimali vardı. Şuraları da alalım en iyisi. Şimdi kuleye de vuralım. Belki bu kuleyi açarız. Ama bana dönerlerse beni çok rahat kesebilirler şu anda. Ben geriye doğru çıkayım bari. Güzel, bizimkiler ejderi de aldı. Şurada bir base'i yapıştıralım. Şimdi aklın sonunu aldık. bin iki yüze, ah be, bin dört yüze on aldım. Keşke bin iki yüze can çekmeyi alsaydık. Bizim mavi almaya gidiyordum da neyse. Şey aldı, Zed aldı. Rammus'u yakalayabilir miyiz? Yakalayamayız. Şöyle ilerliyorum. Saldır attım takıma da. Twitch nerede abi? Twitch çıktı sanırım. Bir dakika şöyle izliyoruz. Doğru bir pozisyon arıyorum da yok şu anda bence. Am. Sen iki tane mavi ne yapacaksın ki? Birini aldın zaten. En iyisi şu anda üstü ittirelim. Ee, yaratık varsa onu çıkartalım. Duruma göre hareket edelim mis gibi. Bu arada rakip kasarsa kazanma ihtimalleri bence daha yüksek bizden. Böyle bir gerçek var gibi görüyorum. Şimdi alalım. Bunu da alalım. Şuradan bir şey alalım derken Mastery'yi üçte üçünü attı. Rakipte kimler duruyor? Gragas ve Zyra. Gragas ama sanırım A F K kaldı. Şu anda Master Ligi'ndeyiz. A F K'lar çok fazla geliyor takımlara. Baron and Finish yazdı biri. Mantıklı mı? Mantıklı aslında. Rakip de daha fazla uğraşmasın. Bir kişi yok zaten. Red'i alıp öyle çıkacağım. Hızlıca alayım. Sonra mahvolmuş kralın kılıcını alacağım. Sonrasında base. Şu barona da yardım edelim. Hemen base'imi atacağım. bin altı yüzü tamamladık. Çizme diyorum. Zhonya'yı alacağım. Şimdi çivili zırhı almalı mıyız? Rakibe bakıyorum şöyle. Şu anlık bence gerek yok. Onun yerine ne alabilir diye, alabilirim diye düşünüyorum. Koruyucu melekle devam mı etsem? Yani neden olmasın?
O stun'dan nasıl kaçtı? Güzel. Canım az. Bana oynasalar bile güzel. Tutuşturu bıraktım da kesebilir miyiz bilmiyorum. Kulenin buna bana vurmaması lazım. Derken bizim Tristan oyunu bitirdi. Gayet güzel. İstatistiklere doğru bir geçelim. Baktığımızda M V P'yi Master Yi almış. Gayet güzel. Oyun bize A vermiş. iki sıfır beş ile. Güzel ve zevkli bir maçtı. Hasarımız da güzel. Herkese iyi seyirler.